Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Esmanur tabletimi karıştı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de buradayım yine. Şimdi Muhammed Ali'nin tabletindeki her şeye bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir ay şöyle bir kilit ekranı var bu bunun.
Fotoğraflar değil, fotoğraflar. Hayır, YouTube.
Fotoğraf fotoğraf.
İnternet yok ki. Ha.
Aa, internet yokmuş, doğru.
Çatladı patla, çatladı patla.
Yürü git. Evet arkadaşlar, bu Netflix. Netflix'te neler izliyorsun bakalım?
Şeylerim var. Ee, çocuğa var.
Neler var? Bir. Evet arkadaşlar, bakalım neler izliyor. Lego Ninjago. Konuşan Kedi Tom var arkadaşlar. Oha. Ninjago altmış beş bölünmüş. Bakalım. Evet, altmış beş bölüm var. Muhammed'in indirdikleri bunlar arkadaşlar. Konuşan Kedi Tom ve arkadaşları. Bir de Lego Ninjago. Ha tamam. Tamam, Netflix'i kapatalım.
Hayır, fotoğraflar olmaz ama. Hayır. Ama
Fotoğraflar. Ya. Evet bakalım. Şimdi.
sakın iki bin yirmi iki
Arkadaşlar bu arkadaşlar deneme videomuz.
Hayır, iki bin.
Bana ne? Hepsine bakacağım. Evet arkadaşlar, burada Mete Karagin'in ekran kaydını almış bunun için.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Don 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 don.
Bu ayarladığı şarkı arkadaşlar, bakın böyle izlemişsinizdir.
Hey George, versene.
Burada seslendirme yapmış bu. Yapamamış biraz.
Son olarak da Erto to Sunu Esma'dan yedin dizi.
Hmm.
Ya ben bot almadım ya.
Nerede o eski videoları?
Evet, bot aldı.
Şarkısını bot aldı diyorum bak.
Olsun, geçti o videoları.
Bot aldı.
Sunu Esma geldi, merhaba. Don don.
Arkadaşlar bunu çekmiş. Ya oğlum bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben bunu ilk gördüğümde Muhammed'e sandım.
Arslan, bu videoyu gör.
Çok benziyorsunuz yalnız. Bak onun taklidini yap bir.
Hayır.
Bak aşırı benziyorsunuz. Kayıp ikizi bulundu arkadaşlar Muhammed'in.
Hayır.
Aslan kayıp ikizi.
Hayır.
Git.
<laughs>
Beytu.
Niye?
Beytullah'tan nefret ediyorum bu arada.
<laughs> Neden?
Bu videoyu sevmiyorum işte. Yakan toplu sürekli beni vuruyor.
Ne güzel. <laughs>
Aa, Beytullah vurmuyor, pardon, İbrahim vuruyor. İbo sala.
Evet, ne güzel. <laughs>
İbo benim canımı aşırı acıttı ha.
Bana ne?
Arkadaşlar devam ki. Benim videomu almış.
Bot aldı.
Lan bot almadım. Aa.
Zeynep'in videosunu almış.
Bu da Zeynep düşmanımız.
Benim düşmanım değil o.
Evet, senin düşmanın çünkü senle ondan sonra Esma kanka. Esma kanka.
Yürü git.
Hatta Esma kanka.
Ya ekran var bu nedense. Bu babaannene. Bu babaannene. Arkadaşlar şunu yapmak şunu yapmak istemiş ondan. Çorba, pilav, tavuk. Arkadaşlar bu Muhammed Ali'nin kedilerine çok benziyor. Yerim ben seni, çok tatlı bir kedi.
Evet. O da torunu gelecek.
Arkadaşlar M R N bile Muhammed Ali buradan yapıyor videolarını.
Bir dakika. Evet. Yok, bu bir şey değil.
Saçma saçma şeyleri ekran kaydı alıyorsun.
Evet.
Burada internet çok izleyemiyoruz bu arada.
Heh. Yaptım videonun şeyi. Arka planı.
Ha.
Hayır, o bir şey değil.
Bu ne? Dur bakacağım.
O bir şey değil. O bir şey değil.
Bakacağım, bana ne? Ya bir dur kardeş. Neymiş bu?
Olur diye.
Allah.
Ay, ay.
Ya.
Hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed Ali kız olmuş.
<laughs> Ya.
Ali'ye. Muhammed Ali'ye.
Ya hadi falan değilim. <laughs>
Muhammed Ali'ye. <laughs> Arkadaşlar burada babasına PlayStation beş işlemiş. Almış tabi babası da pat diye gösteriyor bunu.
He. Bu da PlayStation bir.
Video oynatılamıyordur.
Biliyorum.
Ya. Ha. Bu ne ayıptır sorması?
Hayır, bu Superman bin dokuz yüz iki bin dokuz iki bin
Ha tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tekrar ya. Arkadaşlar internet yok. Sivas Spor.
Ben Sivaslıyım.
Evet arkadaşlar Muhammed Sivas'tan, ben Sivas değilim.
Sen?
Sak Sakaryalıyım. Evet arkadaşlar Muhammed Ali'nin ten rengi bu. Vücudu bu. Evet.
Hmm. Hayır. Hiç
Evet burada Sivas. M. Ali'nin oyunları.
<laughs> Ya.
Başka kimin oyunları olacaktı?
Babaannemin oyunları.
<laughs> Beral'ın oyunları. Arkadaşlar burada evet hepsinin skoru sıfır. Noob. Aga.
He, o zaman daha yine başladı.
Kilitli bu arada hepsi.
Açılmıyorsa bu.
Arkadaşlar açılanlara, <clears throat> açılanlara bakacağım. Arkadaşlar burası.
Onu ablam yaptı.
Evet arkadaşlar bunlar ablamın.
O koyunum. Şaka.
Bunları ablam indirmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ablamla Roblox oynuyoruz. Bu benim. Şu.
Ve çok kötü çıkmışsın. Hmm.
Hangisi bu benim avatarım sence burada? Like, aferin.
Bu.
Arkadaşlar şu benim avatarım. D yani.
Artık der.
Bu arkadaşlar Tuana. Tuana diye bir düşmanı vardı Bera ablamın. Edit yapacak Tuana. Bu ev ne alaka acaba? Sahibinden nokta com.
Hayır, ben şey yapmak istedim. O, o ev, onu alacaktım.
Arkadaşlar bunlar da kedi. Geldi. Yani beş geldi.
<laughs> Anneye beş kattım.
One. Dur bir ya. Yapıştın bana. Bunu Medya teyzem almıştır.
Evet.
Ha.
Çünkü o...
Ya yeter ya. Bu ne? Kızlara mı bakıyorsun sen? Arkadaşlar bu arada be ha ablası yapmış.
Hayır. Ablam yaptı onu.
Bunlar arasında hepsi ablamın arkadaşlar. Muhammed de indirmemiş.
Ha.
Saat fancam. Arkadaşlar hepsi.
Ya!
<laughs> Bu ne? <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Ay, aa, kaçırdım.
Komik olanlara bakma. Hayır, hayır, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil. O değil, o değil, o değil. Bebeklik fotoğrafım değil. Hayır. Hayır, hayır. Ya.
Arkadaşlar eski bayağı iki bin yirmi iki falan.
Ya ama bebe ama bebeklik fotoğrafım değil. Bebeklik fotoğrafım değil. Hayır. Ya.
<laughs> Şu tipe bakın, Muhammed Ali bebekli.
Ya.
Tesbih çeken Muhammed Ali.
Ya. <laughs>
Tesbih çeken Muhammed Ali'ye.
Ya.
Bu ne? İmana mı döndün çocuğum sen?
Ya.
<laughs> Arkadaşlar. Bu ne? Ablam indirmiş. Arkadaşlar bunu ablam indirmiş, aşırı imanlı.
Hayır, o değil. O mere incredible.
Biliyorum.
Incredible.
Incredible. Ee, çalışmıyor. Arkadaşlar şu an.
Egemen'e yapmıştım bunu.
Evet arkadaşlar bunu da indirmiş.
Yumurtanın sarısı, yumurtanın beyazı, yumurtanın sarısı, yumurtanın beyazı.
Şu kızın yaşadığına bak. Bu ne? <laughs>
Menemen, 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 menemen.
Yumurtanın sarısı, yumurtanın beyazı, yumurtanın sarısı, yumurtanın beyazı.
Tamam yeter. Otur. Bakalım neler ne, ne işler çevirmişsin, onlara bakacağız.
O bir şey değil.
Arkadaşlar bunu video için yapmış.
Daniel versus. Mark. O değil.
Bunu da video için yapmış. iki bin on altı ne? Ha. Arkadaşlar şimdi buralara baktık da. Uy, bayağı ilerlemişiz. Şimdi
Hayır ya.
evet buraya gireceğiz. Bunu zaten gördük. Burada kedisiyle oynuyor bak.
Ölümü çizdi. Ya. Hiç komik değil zaten. Ya.
<laughs>
Bir gün Esma'nın galerisine bakacağız.
Aklından bile geçirme.
Sen, sen benimkine bakıyorsun.
Ama seninkiler komik, benimkiler komik değil.
<laughs> Seninkiler de komik.
Vaa! Ödev yapmaktan bıkmış arkadaşımız arkadaşlar.
Arkadaşımız arkadaşlar ne lan? Hayır, hayır.
Evet, bunu açayım mı? Açtım.
Ya çocuk haklı bunlar.
Evet, ablamla sallanıyor şu an.
O zaman e, birazcık eskiydi ya.
Bu ne? Bu ne?
iki bin yirmi bir falan.
Çocuğum sen ne işler çeviriyorsun?
Hmm.
Ya dur.
Bir dakika. Bir dakika. Kaç dakika var? He, üç dakika kalmış video bitirmemize.
on iki. Keserim. Keserim. Evet şimdi utanacaksın biraz ama çöp kutusuna gireceğiz.
Hayır ya.
Bana ne? Allah Ertuğrul'un işi var.
Aa, başladı mıydı? Ya. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun burada?
Bugün sizlerle beraber.
Evet, Muhammed'in yayınlanmamış videosu. Bunu geçelim.
Hmm. Hey George, versene borç.
Burada şarkı söylemeye çalışıyor.
Olmaz Michael. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Şimdi sıra Sunu Esma geldi.
Sen
Merhaba. Ba, aboneliklerden geldi buraya. Ya. Başka bir şeyler uydurup sağ, sağda attı sağa sola.
Ne dedin lan?
Ne?
Başka bir şey uydursam bir şeyler dedin orada.
<laughs> Evet.
Dis atıyor bana ya bu.
Esma geldi. <laughs>
Benim adım Esma değil.
Ne?
Es Esma Nur.
<laughs>
Acıdı mı? Pardon. <laughs> Acıdı mı?
Bu, bu yanağımı vurdu.
Allah'ım burada.
Yanağımı vurdu. Bu.
Sen yanağıma yumruk attı. Arkadaşlar çöp kutusu burada bitiyor. Burada uğraştıklarını atmış.
Ama onunla çok uğraş.
Bunlar arkadaşlar sesler falan filan bir şeyler.
Başka? Pistures.
Pictures. Bir şey yok burada. Evet arkadaşlar. Galeriden çıktık. Daha Capcut'a girelim bakalım.
Hadi ya.
Neler yapmış. E ne var bunda? Yaptığım videolar işte.
Bunu ben kendim yaptım.
Kim?
Ama arızalı.
Bunu ben yaptım.
Hayır ben.
Ben yaptım Muhammed Ali.
Bak. Bak ama burnu gözüküyor bir şey.
Okuldan geldim. Bakalım bugün menüde ne var?
Arkadaşlar bunu ben yaptım.
Tavuk. Aa, çok severim. Pilav. Çorba.
<laughs>
Ha doğru, sen yaptın.
Bize giriyor burada kedi arkadaşlar. Sevinçle.
<laughs>
Evet biliyorum, çok tatlı. Evet.
Çok tatlı bu. Hayır. Hayır, ona ona bakma. O videoya bakma. Bu video çok cringe.
Bakacağım.
Hayır.
Aa.
Zort.
Neyse boş verin. Zaten siz o videoyu biliyorsunuz.
Sildim ki.
Sildin mi?
Hmm.
Arkadaşlar bunun cringe video. Ba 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 ba.
Yaptıktan sildim.
Ay nereye girdim? Evet başka bir şeyin var mı? Bakalım YouTube olsaydı ne? Kimlere abone olduklarına bakardım. Trendyol ne lan? Trendyol'a gireceğim. Bir bana yapışma çocuğum.
İnternet. İnternet yok.
Aa.
Ama sepettekilere bakabilir miyim?
Yok boşver.
Ha.
Oyunlar falan var burada. P U B G oynuyor abimiz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Nereye girdim? Evet görüşürüz.